Aile Akademisi aile konusunu hayata geçirmiş bir proje olarak görüyorum. Çeşitli fonksiyonları var şu anda. Biri kişinin psikolojik rahatsızlıklarıyla ilgili değerlendirme yapıyor. Aile danışmanlığı yapıyor. Manevi danışmanlık yapıyor ve hukuki danışmanlık yapıyor. Bütün bunları yaparken ciddi bir takım çalışması var. Burada Aile Akademisi bunu başlayıp sürdürülebilir hale getirmiş. Ciddi bir sosyal belediyecilik örneği, aile konusunda çalışan bir merkez intiharla ilgili de önemli bir ayağı oluşturur. Bu konunun ikinci bir komşu çalışma programı olarak intihar önleme ve yardım projesi. Böyle durumlarda ihtiyacı olan kişileri belirleyip onlara bireysel olarak ulaşmak gerekiyor. Bütün dünyada salgın, intihar salgını var. Gaziantep bu konuda ciddi bir öncülük yapacak. Eğer öyle olsa Türkiye'de de öncülük yapacak. Dünyada da bununla ilgili referans olacak bir proje, literatüre geçecek bir proje gibi gözüküyor. Bu duyarlılık bence karşılığını bulur inşallah.
Hocam burada yirmi iki tane yetişmiş klinik psikolog, psikolog var. Dolayısıyla arkadaş ve on yıldan beri de tecrübeli, hepsinin en az on yıllık da tecrübesi var hocam.
Sosyal çalışmacı da varmış yirmi kadar. Tabii.
Dolayısıyla bu sistem kümeleşmiş ve yetişmiş beşeri sermaye var burada.
Bu, bu tabii. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta Sayın Bakanımıza bu konuda sözde deyip eyleme dönüştürdüğü için ayrıca da teşekkür ediyorum.